Bu videoda kaybettiğimiz iki güzel insanı anıyoruz arkadaşlar. Bunlardan birincisi abi karşınızda
Nice car.
Paul Walker. Bunlardan birisi karşınızda arkadaşlar Paul Walker ve şimdi orada da biliyorsunuz Ken Block'un yarış tulumu var arkadaşlar. Gerçekten iki güzel insan huzur içinde yatsınlar. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. İlk bölüm beğenildi ve ayrıyetten beğeniler ve yorumlarınızda da bakacağım demiştim. Hani seri devam etsin mi diye. Serinin devam etmesini istediniz arkadaşlar. Bu yüzden serinin devamı gelecek. Festivalde hikaye moduyla devam edeceğiz. Bu arada tabii ben biraz yol kat ettim. Birkaç şey festivale, yarışa girdim. Çünkü emin olamadım ilk başta. Hani devam eder miyiz etmez miyiz diye. Yorumlarda da konuşunca arkadaşlar emin oldum ve ikinci bölümü hemen çekmeye karar verdim. Tabi burada bir ikinci sürprizimiz daha var. Bir ikinci sürprizimiz daha var. Gördünüz orada. Gördünüz, garaja bir girelim. Bakalım araca. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Hemen araca biniyoruz. Evet, karşınızda Toyota Supra ve o efsanevi kaplaması. Buradan Brian O'Connor'a bir gönderme, Paul Walker'a huzur içinde yatsın. Ve dediğim gibi de Ken Block'un kaskı da var bu arada. Ken Block'un kaskı da var, onu da takalım mı? Casabella diyor abi, baksana. Tabi burası evimiz arkadaşlar, aynı zamanda burada bir bölümü geçtikten sonra sana bir ev veriyorlar. Ev senin böyle hani özelleştireceğin, kendini özelleştireceğin yer haline geldi arkadaşlar. Burada abi şapkalarda şöyle Ken Block kaskı. Baksana abi ya. Hadi takalım. Ken Block kaskımıza taktık. Şöyle arabanın içini de göstereyim size. Tabii onunki biraz daha eski modeliydi. Biz şu anda daha yeni modeline biniyoruz. Belki onu da kazanırız. Şimdi haritamızı açalım arkadaşlar. Buradan yeni görevlere doğru gideceğiz. Hikayeye devam edeceğiz. İlk videoda bu arada ses sıkıntısı yaşadım.
Around when it is safe to do so.
O yüzden o ses sıkıntısı umarım burada yaşamayız diye düşünüyorum.
200 meters, turn left.
Çünkü bu sesi duymak gerekiyor abi. Baksana abi nasıl gidiyor ya.
In 100 meters, turn right.
Çitlere biraz yazık oldu. Neyse ki burada bir yere çarpsan da puan kazanıyorsun. Devam. Ben bir şeyi kesmiyorum değil mi ya benim görüntüm?
200 meters, turn right.
Yok, kesmiyor ya. Şurada bakalım bu yer neymiş, onu merak ettim.
Turn right. 100 meters, arrive at your destination.
Oo, dur. Çok döndü çok. Alışacağız, alışacağız.
You have arrived at your destination.
Şöyle şunu da yapmadan olmaz ya. Şunu yapmadan olmaz abi. Bakar mısın ya? Üf. Hadi girelim etkinliğe. Tekli diyoruz. Ne şimdi bu? Fırtına diyor. Bunu da hangi arabaya seçeceğiz acaba? Şimdi önerilen arabalarda bunlar var. Ben bunları yükseltme çok yapmadım açıkçası ya. Yani burada en iyi hangisi olabilir? Şu Ford var ama Ford güzel olabilir ya da şu güzel. Ya bunlardan ikisi güzel ama hızları vesaire biraz daha dengelenmesi gerekiyor. Hadi bunu seçelim. Bakalım inşallah güzel gider yani. Bakalım nasıl bir yarış bizi bekliyor. Abi öndeki arabalar da bayağı iyiye benziyor ha. Aracı ayarla ne demek? Lastik basıncı falan diyor ya. Vites hizalama. Ama burada tabii geliştirme yapamıyoruz. Ona bakmıştım. Olmadı. Evet, yarışa geçiyoruz abi. Umarım çok güçlü değillerdir ya rakiplerimiz. Ben şu öndeki yeşil arabayı tanıyorum sanki. Bana bir tanıdık geldi. Bilemiyorum ama bana da bir tanıdık geldi. Böyle bir şey olmuş olabilir mi ya? Hüseyin'im sen misin o ya? Sanki öyle bir şey oldu. Random öyle bir isim atmış olamaz herhalde. Bir de şöyle bir durumu var arkadaşlar bu oyunun. Yani hiçbir şey yapmasam bile otur abi otur diyorum ya. Ne oturu? Arkadaşınla böyle abi drift yap birlikte. İşte ne bileyim etkinliklere katıl. Dağ taş arazi aracıyla gez. Bu arada kötü gidiyoruz ha. Çok iyi değiliz yani bu arada. Hadi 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 hadi. Bunlar başka oyuncular mı acaba yoksa online herhalde ya. Bence online. Çünkü Ekrem abi yazan var ya, Hüseyin ya.
Ekrem abi, iki zara 100.000 verdik.
Ama çok kötüyüz ya. Checkpointleri aman atlamayın. Bir önceki checkpoint'e geri sarıyor. Burada çok böyle bir şey kazanamayacağız gibi geldi bana ama deneyeceğiz abi şansımızı. 3 etaptan oluşuyor. Şöyle iyi geçtik. Devam. Bas.
Online'sa güzel ha. Şurada bir yavaşlayacağız. İyi geçtik, iyi geçtik. Fena değil. Devam abi. Şöyle bir yalandan el freni. Üçüncülüğü aldık. Olur mu birincilik diyoruz. Deneyeceğiz abi. Son lap. Birden öne geçerim sanki. Şu dümenden geçtim sanki. Burası biraz keskin. Şu arkadaşı da geçersem biraz daha güçlü olması gerekiyor galiba arabanın. Buna hiç bakmadım ben. Bas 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 Erkan bas. Bak burayı iyi döndük gibi. Dur çarpma sakın. Evet NT tamam. Burası bak tehlikeli. Buraya geçtik geçtik geçtik. Düzle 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 Erkan hadi hadi hadi. Tamam. Geçtik mi ya? Tamam. Bitiyor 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 bitiyor. Bir tane daha mı var etap? Bende karıştı şeyler. Burayı geçmem lazım. Bak burası çok keskin çok keskin. Tamam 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 tamam. İyisin Erkan. İyisin Erkan devam. Hüseyin sen abi arkadaki adamları egale ediyorsun.
Tamam, hallediyorum hemen abi. Tamam. Tamam abim, cansın abim.
Hepsine çarpıyorsun, sen bendensin abi. Burada destek lazım. O da herhalde oyundaysa nasıl denk geldik bilmiyorum ki yani.
Şşt, yok öyle bir şey yok. Nereden kafandan uyduruyorsun öyle şeyleri? Ha? Neden? Serbest olduğu için mi?
Mümkün mü böyle bir şey? Çünkü oyuna da biraz yabancıyım yani, böyle oynamadığım için hiç. Ondan da tabii tiyolar, destekler alıyorum Hüseyin'imden. Selam olsun. Bu arada arayı açtım gibi ha. Hadi Erkan. Hata yok, hata yok abi. Az kaldı. Burası bak biraz tehlikeliydi. Burayı da hatasız atlattık gibi görünüyor. Hadi Erkan. Hata yapma. Hata yapma. Devam. Şöyle ufaktan bir el frene dokunuş. Abi çok merak ettim ya. Online olamaz herhalde. Kazandık. Yes. Kazandık. Süper. Ya bakacağım şuna ya. Bir şey listeyi at bakayım ya bana. Abi var işte orada ya. Nasıl oluyor? Doğru mu ya böyle bir şey?
Bence yok ya. Random mı atıyor acaba? Bilemedim.
Hey, Brian. This is the Horizon Tour.
Evet.
It's the place to meet up with friends, sit back and, well, tour across Mexico. You should check it out when you have the time.
Tamam. Burayı hallettik. Bu neymiş? Kılavuz başlangıç kapısı. Bir yıldız kazan diyor. Şu zaten daha önceki yaptığımızdı. Birkaç yaptım ama. Burada bir şeyler var. Bunlar ne acaba? Mesela hız. Tehlike işaret ediyor. Şu rally yerine gidelim mi ya? Hadi şuraya gidelim. Hadi şöyle sıradan yapalım abi. Bu arada bir dakika.
Hello, I'm Anna, your automated natural navigation assistant.
Merhaba Anna. Otomatik nötralite navigasyon sistemi asistanım.
I can help you explore Mexico and find fun things to do.
Keşfetmene ve yapacak eğlenceli şeyler bulmana yardımcı oluyorum.
I've been upgraded with the new Forza Link module.
Yeni bir Forza Link modülü ile yükseltildim. Vay be. Forza Link'i açmak için tuşa bas diyor.
Forza Link tracks the status of you and the people you meet online and suggests ways for you to link up and play together.
Aa, birlikte oynamak için. Vay, çok iyi ya. Sağ ol Annacığım. Teşekkür ederim.
Every time you see this light up, it's suggesting a new way for you to link up with other drivers.
Hı hı. Bu işi her gördüğünde diğer sürücülerle bağlantı kurman için yeni bir yol öneriyordur. Ha. Güzel. Bak şimdi arkadaşlar, araç koleksiyonuma bir bakalım. Şöyle baksanıza. Yani daha yeni girmiş olmama rağmen oyunun şöyle bir güzelliği var. Bunları anlatacağım şimdi. Şöyle bakalım. Viper var abi, baksana. Ferrari'nin şu arabası çok güzel. Efsane video 2 milyon diyor. Ford'un jipleri var. Escort. Şu baksana abi, bir şey geldi bir de. Ken Block'un arabası abi. Ford Focus. Şu zaten direkt ilk başta verdiği araba. Şu arabaya baksana abi. Mustang 1965 ya. Destansı diyor, 951 500 bin. Jaguar. Lamborghini'ler. Şu da çok güzel. Zaten bu ilk başta bize verilen araba herhalde bu. Bayağı güzel görünüyor. Mini Cooper'lar filan. Nissan Nismo Z2003. Sevilla Club diyor Nissan'ın 92. Pagani var. Porsche'ler. Abi şunlar mesela efsane yani. Baksana şuna. Clio bile var. Ve Supra'mız burada. Volkswagen'in şöyle tuhaf bir arabası var. Ama şuna eğer aldıysanız ve oyunu hani ilk kez oynayacaksanız şöyle bir durum var. Horizon'ın içinde hediye paketi diye bir şey var. Mesela hediye gönder olayı var. Şimdi ben gidip de mesela birine şey göndermiştim. Ford Focus var ya, şundan iki tane vardı mavi olandan. Mavi olandan iki tane gönderdim ama bilmiyordum ne demek olduğunu. Şöyle bir yer var abi. Bak yine hediye iletildi diyor. Yeni kıyafet.
Ha bu şey zaten KEN Block'un gelen. Burada abi ileti merkezinde burası var ya bir dolmuş. Herkes böyle yeni oyuna katılanlara hediye gönder ya da arkadaşlarınıza gönderebiliyorsunuz galiba. Yani bir arabalar geldi oradan var ya, çok güzeldi ya. Mesela şu da çok önemli. Şans çarkı var mı? Yok. Olsaydı çevirirdik bir ama ben hepsini çevirdim. Burada ileti merkezine mutlaka bakmayı unutmayın yani. Abi şu Mustang'e binelim ya, baksana. Abi inanılmaz bir araba ya.
Turn right.
O kadar hızlı ki kontrolü çok zor bu arada. Biraz daha alışmak gerekiyor ama direksiyon çözmemiz lazım bizim ya.
Turn right.
Direksiyon çözmemiz lazım abi. Baksana abi şuna.
Turn right.
Aa, sağa dön demiş. Dur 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 dur. Tamam tamam. Ufak bir çizik. Ufak bir çizik, bir şey olmaz. Ha buradayken hali hazırda. En hızlı arabamız bu değil tabi.
Turn around when it is safe to do so.
Ama bununla da uçabiliriz. Dur bakayım, güzel bir araba seçelim. Öf, güzel durduk yalnız. Tamam. Hadi deneyelim bununla. Şöyle yeter herhalde. Şimdi abi bak buradan gazlayacağız abi oraya. Tamam mı? Hazır mıyız? Tabii şöyle uzağa alalım ki kendimizi iyi görelim. Gidiyoruz. Bakın nereye gidiyoruz. Bas. Şimdi etkinliğe gireceğiz.
You have arrived at your destination.
Ama ilk önce şuradan bir uçuş yapmak istiyorum size ya. Rampaya bak, geliyoruz. Buradan karşıda bir tane köprü var. Oraya gidebilir miyiz acaba? Şöyle yapsak. Abi nereye gittik? Üf. Karşıya geçmeye de az kalmıştı ya. Güzel güzel. Şimdi devam edelim. Hadi girelim etkinliğe. Şimdi ne arabayı seçeceğiz? Önerilenlere bakalım. Şu Escort'u mu denesek acaba? Dur sen değilsin abi. Önerilenler diyor. Mini Cooper Rally iyi yapmaz ya. Vallahi arkadaşlar burada şeyi seçeceğiz. Ford Escort. Büyük ihtimal. Önerilen aracı satın aldı ne var? Ha bak bunlar uygunmuş. Tamam ya, biz şeyle yaparız. Escort'la hallederiz bu işi. Evet, Ford Escort'u aldık abi. Onunla devam edeceğiz şimdi. Şu anlık en iyi araçlardan biri o yani. Hadi başlıyoruz. Yapabilecek miyiz acaba bunu? Üf. Abi her zaman aynı şey veriyor ama. Hüseyin'im sen yok musun galiba burada ya? Random isimler atıyor bence böyle. Tekliğe giriyorum ben. Oradaki isimlerden atıyor bence. Uçuyor muyuz oradan? Üf. Sola doğru dönecek yol. Tamam. İyi döndük. Abi çok güzel ya. Çok erken dur. Tamam tamam tamam, toparladık. Devam. Biraz düz gideceğiz. Sonra sağa doğru adamın üstüne çıktık ya.
Bas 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 bas. Çok güzel bir haritaymış. Şurada onları yakalamam lazım. Aynı arabadan bak. Biraz dokundurduk şöyle. Oo, nasıl attı ama götü. Devam. Birinci checkpoint tamamlanıyor. Tamam, biraz daha ezberledik yolu. Tamam. Çok yakınımda, arkamdalar. Şöyle. Güzel. Şöyle bir el freni. Görüyorsun abi ya. Direksiyon şart, direksiyon abi. Hadi canım sen de çok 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 kötü, çok kötü. Yapma, dönme. Dönme Erkan, dönme. Dönme, gitti herkes. Tamam, alırız alırız, daha var. Bak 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 nasıl ittiriyor beni. Oradaki iyi olmadı yaptığımız hareket. Ama hallederiz. Hallederiz. Tamam. Tamam. Şurada yakalarım ben onları. Daha çünkü bir etap daha var. Bas Erkan, bas. Checkpoint'i kaçırmamam lazım. Aa, iyi toparladık bu arada. İyi toparladık. İyi toparladık. Son etap. İşte burası hatayı kabul etmez. Yine iyi bir dönüş. İyisin Erkan. Bak burası biraz tehlikeli. Burada biraz yavaşlayacağız. Tamam, iyi, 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 güzel. Az önce döndürdük arabayı abi geriye. Bas Erkan. Çok az kaldı, çok az. Devam. Yine oraya geldik bak. Buraya döndük mü tamamdır abi. Çok güzel döndük bu arada. Temiz bir drift attık.
Şöyle de girerim abi oraya. Şöyle de girerim yani. Üf. Abi gaza getiriyor bu ya. Şu oyun beni gaza getiriyor abi. Ha, Hüseyin'im bak sen de oradasın ha. 8. olmuşsun. Yapıyorsun. Hüseyin olsa geçerdi beni ya.
Hey, Brian. I know you're busy, but I have festival facilities way over capacity.
Hey Brian.
So if you wanted to push for that next big expansion, that would be very helpful.
Bunu da tamamladık arkadaşlar. Güzel oldu. Burada pist diyor. Test pisti. Açık günü. Bir de buraya gidelim arkadaşlar hadi.
Around.
Supra'mızla gidiyoruz abi. Supra'mızda. Burada şey var mı ya? G-Wagon. Vardır herhalde ya. Benim hayalimdeki arabadır kendisi ama Türkiye'de biraz zor bunu kullanmak. Devam. Bu arada şey trafikte normal şeyler de var. NPC'ler, arabalar.
You have arrived at your destination.
Hadi başlayalım. Bakalım abi burada nasıl bir araba. Bak şimdi bunu şeyi kullanabiliyoruz. Şu andaki araç diyor ama istediğimizde kullanabiliyoruz. Supra'yı kullanalım mı, başka bir şey mi deneyelim? Başka bir şey deneyelim ya. Şu Mercedes'i deneyelim hadi. Bu şey değil mi yani ilk başta oynadığım Mercedes mi acaba? Bir emin olamadım ama o galiba. Ne yapıyoruz? Aracını yükseltme. Yükseltmek için kareye bas diyor. Nasıl yetersiz mi? Yükseltelim. Tamam abi ver. Tamam en güçlüsünü yapalım abi. Kontrol edebiliriz umarım yani. Bu arada ne kadar param var? Bayağı da param varmış ya. Sıkıntı yok. Tamam yaptık. Piste dene diyor da. Hadi girelim bakalım şuraya. Bayağı hızlı. Oo, kontrol etmesi biraz zor. Evet ama bayağı iyi gidiyor yani şu ana kadar. Frenler de iyi. Arabanı ben yükseltmek istemiyorum ya. Çıkabiliyor muyum buradan? Böyle dümdüz alan var. Burada herkes böyle hız yapıyor abi. Baksana ne kadar fazla yapabiliyor ki acaba? Vallahi gidiyor bayağı ha. 400 yapacak. En sonunda vurduk yani. Hız felakettir. Ve yağmurlu bir hava arkadaşlar. Burası sadece böyle test etmek için bir yermiş. Testimizi ettik yani denedik, gördük. Yükseltmeleri yaptık. Bitti. Burada Donut diye bir şey var arkadaşlar.
Arrived at your destination.
Bir bakalım buna neymiş. Başlat diyoruz. Donut ile tanış. Tamam. Ne yapıyoruz burada? Bağlantınız kesildi mi? Mevsim değişiyor.
Karlı bir gün yok mu ya? Ben ne bu anlamadım ki ben. Donut ne? Yeni mi geldi?
Hey man, stop trying to fight everyone. Just ask them if they want to race.
Herkese kavga etmeyi bırak.
Yeah, I'll pass. I left my Centenario in my other pants.
Ha, bu hikayeyi devam ediyor.
Oh, look at me, I'm Nolan. I got Centenario pants.
James? Nolan? I thought it was you two. Welcome to Mexico.
Hey, nice to meet you.
Kaskı çıkaralım ya, böyle tuhaf oluyor.
Yeah, great to meet you in the flesh. Wow. I've seen you jump cars out of planes, and that thing in the sky. How does it even stay up there?
Calm down, fanboy.
Abi ilk başta nasıl uçaklardan atlıyorduk ya.
<laughs> You know Horizon.
Yok mu öyle bir şey ya yine?
Haley didn't tell me you were coming down.
İlk başta bir tadına baktırdınız sonra bıraktınız mı?
Yeah, we heard the festival was here, so we brought the whole crew down for the weekend. J.
Golfe bak.
Crew. And Nolan.
Mustang.
<laughs> I'll look for them around the festival. Nice car, though. This yours, James?
Yeah, it's mine. Sweet little personal ride with some personal modifications.
Vallahi çok güzelmiş ha golf. Çok güzel.
This is usually where someone hands me the keys.
Just be careful with it. I've seen you drive, too.
Bak bak bak, kapışacaklar.
You know what? I think I'm just going to go with it.
<laughs> Fanboy.
Hadi bakalım. Aa, sorun yaşadı dedi. Ne oldu ki acaba ya? Ne olmuş olabilir? Yani tam olarak burada kalmıştık.
J. Crew.
Buradan devam edelim.
And Nolan.
<laughs> I'll look for them around the festival. Nice car, though.
Golf'ü göstermişti.
This yours, James?
Yeah, it's mine. Sweet little personal ride with some personal modifications.
Vallahi çok tatlı ya.
This is usually where someone hands me the keys.
Sade güzel olmuş.
Just be careful with it. I've seen you drive, too. You know what? I think I'm just going to go with it.
<laughs> Fanboy.
Hadi bakalım. Hata yaratma bu sefer. Lütfen Forza. Aa, bunu mu deniyoruz? Ne yapacağız?
Right, let's see what this could do.
Hey, whoa, take it easy. Zach just finished fixing this.
Uuu, çizmeyelim adamın arabasını. Aa dur, tamam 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 tamam, okey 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 okey. Yine bir sese bak. Ne yapıyoruz şimdi? Baksana abi ya.
Perfect.
What? No, not perfect.
Abi şu kumun içine mi giriyoruz yine?
Not perfect.
In 400 meters, turn right.
Şuradan dönüyoruz.
Feels good. Let's see if we can find some dirt to tear up.
Not too much tearing it up, though, right?
Biraz çizdik dostum, kusura bakma.
Trust me, James.
Hallederiz yani. Hadi. İyi sürelim Erkan.
Well, you're literally inside a sandstorm now, so have fun, I guess.
No, Nolan, it's fine. I wanted a new paint job anyway.
Golf de güzel ha. Baksana ya, drift yapıyor.
So, you're just driving me out into the middle of the Mexican desert.
Don't worry, James. There's a beetle I want to show you.
Bu arada Brian bizim adamız.
Kind of relieved. I gotta say, I'm kind of relieved.
Zaten biliyorsunuz.
Güzel güzel. Devam. Göz gözü görmüyor, biz araba kullanıyoruz baksana abi. Şimdi nereye? Bir sonraki yarış yeri diyor ya. Biz kimle yarışıyoruz? Süreyle yarışıyoruz tabi. Uf. Burada bir el freni çeksek iyiydi. Yol bir dakika dönüyor. İyi döndük, tamam.
The first car that you've driven, it is literally way faster than it's supposed to.
Bayağı hızlı, güzel.
I just love how much history VW has here. It all started with this guy, Prince Alfonso de Hohenlohe.
Vallahi Türkçe altyazı olması harika oldu ya. Uğraşmıyoruz çeviriyle meviriyle.
He was a friend of Ferdinand Porsche.
Adamsın Forza.
Anyway, our guy, the Prince, entered 7 Volkswagens in 1965 Pan America. None of them finished first because, you know, 1.2 liter engine.
Tabii işte ben şu anda çok bakamasam da.
But those 7 Beetles, they all rolled over the finish line like a parade at an average of 61 miles per hour.
İyi döndük. Öf. Dur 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 dur. Lan var ya, tam ağzından şey diyordum. Alışıyoruz gibi diyordum.
There were 2 Ferraris didn't use.
Eve giriyorduk az daha ya.
People said that old Ferdy had smuggled in some Porsche engines, so they had to get a consultant from Houston to confirm that the cars were legit.
Arada fren basmayı da unutmamamız lazım tabii.
When Prince Alfonso opened his dealership later that year, and the rest is history.
El freni biraz şey, bak direkt araba atıyor yani, önüne atıyor. Ona alışamadım. Şöyle döneceğiz. O şu fırtına var ya, kulağımı sağır etti ya. Umarım bu sefer seste bir problem yaşamayız. Vallahi geçen video için özür diliyorum gerçekten. Araba sesi isterken son varış yeriymiş artık. Hadi canım, sen de dönemedik, tamam. Az kaldı. Direklere girmeden. Ne fırtına var abi ya. Karlı bitti mi? Bitti.
What am I looking at?
Neye bakıyorum diyor.
This is the Hypervocho? Alejandro says it'll do over 200 miles per hour.
Hyper <laughs>
I'm not sure how that's even possible.
Abi ne yaptınız bu arabayı siz?
Alejandro built it.
Vosvos'a bak.
That's how. Should we take it for a spin?
Şimdi bir de şeye mi çıkacağız?
Don't look at me, man. You're the one who gets paid to be a passenger.
Vosvos'la.
Yeah.
Üf.
Let's go.
Bir de buna mı sürüyoruz direkt? Sürüyoruz vallahi galiba. Bu video biraz uzun oldu galiba ama biraz şey yaparız ya.
Keep your speed up. I'll call the route. Road's technical ahead, then opens up.
Oo.
I'll call it when you can for it.
Ha, gazı ne zaman kökleyeceğini söyleyeceğim diyor.
Hey, right is easier, but both ways work. You decide.
Harbiden bir anda kökleyince hızlanıyor. Ben bir arada şey yok ya bu arada. Nereye gidiyorum ben?
Here we go. Give it the beans.
Verdim. Abi Vosvos'a bak. 230'larda mıyız? Evet.
Done this before, right, Nolan?
Hızını koru diyor.
I'm okay with it. That's what I am.
Umarım koruyabilirim.
Okay.
Tamam. İyiyiz oğlum. 260'larda. Şu anda ben bakamıyorum. Siz bakın yani. Ben orayı görecek durumda değilim yani. Çok güzel. Bu arabayı bana versene ya.
Hey, just let me catch my breath here.
Biraz Vosvos'la piyasa yaparız.
You know, I've got an idea.
Sarıya boyarım ama ben.
If you're not doing anything tomorrow, let's build a car. You up for that?
Absolutely. I'll see you at the test track at dawn.
Üf. Gün batımı pistinde görüşürüz diyor.
Dawn? Why?
I mean,
Yeah. See you there.
Şafak'ta. Hadi bakalım. Bölüm tamamlandı. Evet. Güzel. Devam edelim. Daha 57 keşfedecek yok nokta varmış. Biz 32'sini yapmışız. Evet arkadaşlar.
Hey, we're at the test track. Got my coffee.
Test pistinde miyiz diyor.
You know, drop by whenever you're ready to build a car.
Şans çarkı çevirelim dur. Bu geri kalanı sonrasında yapalım artık, yeter. Bayağı bir uzun oldu video. İki tane şans çarkı var. Çeviriyoruz. Hadi ya, güzel bir şey getir bana. Güzel bir araba şöyle. Ya üstteki Mercedes'i versene bana. Şapkayı ne yapacağım ben? Bir daha. Lan var bir tane daha sonra şimdi ne geliyordu ya? Oo, Cobra Daytona Coupe 1965 diyor. Güzel. Yeni aldığımız araba da bu ha. Güzelmiş. 10 numara. <laughs> Gayet güzel. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Forza Horizon'da inanılmaz bir bölüm oldu. Çok keyif aldığım bir oyun gerçekten. Siz de bu seriyi beğenilerinizle ve yorumlarınızla destekleyebilirsiniz. Alttan yorumları yana kaydırıp hype puanı da verebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.